Değerli arkadaşlar, nahivle alakalı soruları çözmeye devam ediyoruz. Nahiv Soru Bankası kitabımızdan altıncı teste geldik. Cümlenin ögeleri konusunda. İsim cümlesinin ögeleri mübteda, haber, fiil cümlesinin ögeleri fiil, fail, meful genel hatlarıyla bu şekilde. Bunlarla alakalı soruları çözmeye başlayacağız. Burayı siz okursunuz arkadaşlar. Durdurup okursunuz. Biz soruları çözmeye başlayalım. Evet, ilk on soruda verilen cümlelerde altı çizili kelimenin cümlenin hangi ögesi olduğunu bulunuz. Osman talibun neşitun. Osman çalışkan bir öğrencidir. Osman nedir? Cümleye isimle başlanılan iptida kelime olduğu için cümlenin müpteda ögesidir arkadaşlar. Osman, talibun onun haberidir, bir öğrencidir. Onunla ilgili bilgi veriyor. Neşitun da talip kelimesinin sıfatıdır. Yani haberin sıfatı. Şuradan devam edelim. Nahnu biz kimiz? Talibat, kız öğrencileriz. Demek ki bunu kız öğrenciler söylüyor. Nerede? Fi camiati Selçuk. Selçuk Üniversitesi'nde kız öğrencileriz. Nahnu burada isimle başlayıp müptedadır. Talibat onun haberidir arkadaşlar. Nahnu cemi bir e, cemi sığadaki işaret eden bir zamirdir. E, dolayısıyla haberde cemi olarak gelmiştir. Talibat haberdir. Tes'elü soruyor. Selma neyi soruyor? Es'ileten sorular, kesireten çok, ila muallimiha öğretmenine pek çok soru soruyor. Tes'elu müzari bir fiil. Se'ele yes'elu sülasi mücerredin üçüncü babından. Selma onun failidir. Es'ileten cümlenin mef'ulü bih sarihidir. Fetha ile nasb olmuştur. Peki kesireten esileden sıfattır. Kime? İla muallimiha. Kime sorusunun cevabı mef'ulü verir. Ancak harfi cerden dolayı mef'ulü bih gayri sarihtir. Muallim muzaf, ha muzafın ileyhtir ki Selma'ya dönüyor.
Utletus sayfi yaz tatili ala veşkil intiha bitmek üzeredir. Evet, utle kelimesi müptedadır. Cümleye isimle başlanıldı. Aynı zamanda muzaf es-sayfi muzafın ileyhtir. Burada utletu es-sayfi, sayfi kelimesi esre gelmesi lazım. Ala veşkil intiha şibih cümle haberdir arkadaşlar. Mahallen merfudur. Mahallen merfu. Veşk muzaf, intiha muzafın ileyhtir. Es-sayfı burada nedir? Muzafın ileyh. Yehtemmu önem veriyor. Ebi babam neye? Bi incazi şuun ed-dünyeviyye. İncaz uygulama yapma demek. Eşşuun işler. Şe'nun kelimesinin çoğulu. Dünyeviye evet e, ismi mensup yapılmış. Dünyaya ait. Dünyevi işlerin yapılmasına ne zaman? Fi vaktiha. Vaktinde yapılmasına önem veriyor. İhtemme B harfi cerle kullanılan bir fiildir. Buraya dikkat edelim. Ebi nedir arkadaşlar? Yehtemmu fiilinin failidir. Önem verme işlemini yapan kişidir. Faildir. Ancak mütekellim yesine muzaf olmuştur. Peki mütekellim yesine muzaf olan kelimeler takdiri irab alır. Fail merfuattandır. Ne diyeceğiz? Takdiran merfudur. Lem tefirru. Evet. Kaçmayınız. Ee, özür dilerim. Kaçmadınız. Lem tefirru. Çünkü buradaki lem e, fiili e, ne yapar? Geçmiş zamanının olumsuzu yapar. Kaçmadınız. İnde ru'yeti şurtiyyi. Polisi görünce kaçmadınız. Kaçmayınız demek için burada e, nehyeden edatlardan la gelmesi lazım değil mi? La tefirru. Kaçmayınız sizler. Ama lem olumsuz. Geçmiş zaman olumsuzu. Kaçmadınız. Peki fiil nedir arkadaşlar? Muzari fiil. Sadece fiilin çeşidini sormuş arkadaşlar. Muzari fiil cahd-ı mutlak. Başka yerde mesela başka soruda muzari fiilin olumsuzu veya muzari fiil cehd-i mutlak şeklinde karşınıza çıkabilir. Hel testati'u yapabilir misin? En teftaha açmayı, el babe kapıyı açabilir misin? Hel evet istifham edatı, soru edatı. Testati'u müzari fiildir. İstita'a yestati'u karşıdaki muhatabı söylediği için evet ente e, zamirine raci olan sığgada geliyor. Sen yapabilir misin? Neyi? En teftaha açmayı. En teftaha cümlesi testati fiilinin neyidir? Mef'ulüdür. Peki neyi açma? El babede teftahu fiilinden mef'ulü bis sarih fetha ile nasb olmuştur.
Peki en nedir? Müzari fiili nasb eden edatlardan fetaha yeftahu teftahu en ile nasb olmuş. Nasb alameti en teftaha şeklindedir. El medinetu şehir. Evet, ismi mevsul elleti öyle şehir ki naişu yaşıyoruz fiha. İçerisinde yaşadığımız şehir nedir? Ba'idetun uzaktır. Şehir burada müpteda, onun haberi ba'idetundur. Elleti'den şuraya kadar olan cümle elleti ismi mevsul, naişu fiha sıla cümlesidir arkadaşlar. Naişu fiha sıla cümlesi. Ba'ude an ile kullanılan bir kelimedir. Ba'ude an fiildir. An kariyetina köyümüze uzaktır. İçinde yaşadığımız şehir köyümüze uzaktır. Burası mef'ulü bih gayri sarih arkadaşlar. Mahallen mansuptur. Neyi sormuş? El Medine müptedadır değil mi? İsimle başlanan iptida kelime. Hazihil bintu bu kız. Hazihi yine işaret isimlerinden marifedir. Müpteda el bint onun sıfatıdır. Nasıl kız? El müeddebe. Müeddebe de bintten sıfattır. İki tane sıfat var burada. Peki kimin? Li ammi amcamın edepli, bu edepli kızı nedir? Nacihatun. Hazihi müpteda, nacihatun onun haberidir. Cidden çok başarılıdır. Fi durusiya derslerinde çok başarılıdır. Haber gelecek. Kaddemtu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sorular kolay. İsim cümlesinde mübteda haber arıyoruz. Fiil cümlesinde fiil, fail, mef'ul arıyoruz. Eğer inne, inne veya kâne ile ilgili cümle olursa da innen ismi kânenin haberi olur. Ancak onlar diğer konularda e, karışmasın diye sadece e, isim cümlesi fiil cümlesinde alakalı sorular e, kurduk. Kaddemtü ben sundum, takdim eyledim. Hediyeten bir hediye, latifeten hoş bir hediye. Kime? Li ümmi anneme fil aid bayramda anneme güzel bir hediye hediye ettim, sundum, takdim eyledim. Cümlesinde aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Kaddemtu fiil fail var burada arkadaşlar. Fiil fail. Fail var. Tü onun yani tü faildir, kaddeme fiildir. Peki neyi? Hediyeten bir hediye. Mef'ulü bir sarih fetha ile nasb olmuştur. Latifeten sıfattır arkadaşlar. Peki eğer bir yerde sıfat varsa orada ne var? Kesinlikle mevsuf var. O zaman hediyeten mef'ul olmakla beraber aynı zamanda latifenin mevsufudur. Yani onunla sıfatlanmıştır. O zaman mevsuf da var.
Peki muzaf ve haber. Bakıyorum cümle fiil cümlesi. Fiil cümlesinde haberin ne işi var? Haber yoktur o zaman. Peki muzaf var mı? Şöyle baktığım zaman kaddemtu hediyeten latifeten li ümmi, üm kelimesi y zamirine ne olmuştur? Muzaf olmuştur. Muzaf da var. Haber yok. Fil it nedir? Mef'ulü fihtir arkadaşlar. Mef'ulü fih zaman bildiriyor. Haber yok. Haulâ'ir rical. Haulâ. Yine işaret isimlerinden cemi sığgada kullanılan haulâi müptedadır. Er-rical onun sıfatıdır. Artık sıfatlaşmıştır arkadaşlar. Marif olarak geldiği için. Eğer rical kelimesinin başına el takısı olmasa idi haulâi bunlar ricalun adamlardır. Ya'melûne fil masna fabrikada çalışan adamlardır diye rical o zaman haber yapacaktık. Ancak başına el takısı getirerek sıfat yaptık. Bu adamlar ne yaptık arkadaşlar? Sıfat. Bu adamlar nedir? Ya'melûn çalışıyorlar fil masna fabrikada. Ya'melûne haulayden fiil cümlesi haber mahallen merfu. Sığgası müzari fiil. Fiil varsa fail var. Faili vav'dır. Ya'melûn e, evet fil masnada ya'melûneden mef'ulun fihtir arkadaşlar. Muvatinül beled ülkenin vatandaşları yu'anun sıkıntı çekiyor minel fakri fakirlikten muzdarip fakirlikten dolayı sıkıntı çekmektedir. Muvatinu nedir? Sondaki nun muzaf olduğu için düşmüştür. El beled muzafın ileyhtir. Hangi ögesi yok? Bakalım. Muzaf var mı? Var. Aynı zamanda cümleye başlanan iptida kelime müptedadır. E, müpteda varsa orada haber de vardır. Haber fiil cümlesi haber olabilir. Fark etmez. Haberin çeşidini sormuyor arkadaşlar. Cümlenin haber e, ögesi var mı yok mu? Yu'anun fiil cümlesi haber mi? Haber. Bitti. Haberdir o zaman. Peki eğer bir yerde fiil varsa orada fail var mı? Mutlaka fail olmak zorundadır. Zaten fiil cümlesi dediğim fiil ve faille beraber cümledir. Fail yoksa orada bir fiilden bahsedilemez. Mutlaka o fiil işleyen bir fail olması lazım. Peki cemi olduğu için faili buradaki vav'dır. Başka bir yerde yu'anune'nin failini sorarsalar arkadaşlar aman muvatın demeyeceğiz. Çünkü fail fiilden sonra gelir. Daima fiilden sonra arayacağız. Açık zahir bir isim yoksa o zaman evet içindedir. Vav'dır arkadaşlar.
Peki e, ne kaldı? Sıfat. Sıfat var mı? Hayır. Sıfat yok. Muzaf, muzafın ileyh, fiil cümlesi haber. Neden? Minel fakri. Bu da bu fiilden gelen mef'ulü bih gayri sarihtir. Car mecrur. Mahallen mansup. Seyükâfi'u ödüllendirecek kim? Müdürü müdiru medresetina, okulumuzun, bizim okulumuzun müdürü ödüllendirecek, ödül verecek. Kime? Et-tullâbe, öğrencilere, ellezine, öyle öğrenciler ki yümessilûna, bizi temsil ediyorlar. Nerede? Fil musabakatı. Yarışmada bizi temsil eden öğrencilere okulumuzun müdürü ödül verecek. Ögelerden hangisi yoktur? Fiil var mı? Var. Kâfe'e yükâfi'u. Evet, müfale babından. Sin fiilin başına, müzari fiilin başına gelip ecek, acak anlamı katar. İstikbale delalet eder. Ödüllendirecek, ödül verecek. Muzafın ileyh diyorsa isim tamlaması bulacağız. Müdürü medresetine, müdür yükafi fiilinin failidir ama aynı zamanda nedir? Muzaftır. Medrese muzafın ileyhtir. Aynı zamanda medrese muzaf, na muzafın ileyhtir. Et-tullab nedir arkadaşlar? Mef'ulü bih sarihtir. Fetele nasb olmuş. Kafe fiilinden mef'ulüdür. Kimi sorusunun cevabı. Kimi ödüllendirecek? Öğrencileri. Ellezine ismi mevsul. İsmi mevsulden sonraki cümle sıla cümlesidir. İsmi mevsulden sonraki sıla cümleler irab edilmez. İrab'dan mahalli yoktur. Zaten fiil cümlesinde müpteda olmaz. Dolayısıyla cevap E şıkkı. Evet, on dört ile yirmi beş arası sorularda cümlelerdeki boşluklara mübteda haber, fiil, fail uyumunu dikkate alarak gelebilecek en uygun kelimeyi bulunuz. Bunu da inşallah bir sonraki videoda yapacağız arkadaşlar. Evet, umarım sorulara, e, sorulardan istifade edebiliyoruzdur. Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.